Kadınlar şiddete uğruyorlar. İşte, okulda, e, sosyal medyada, e, dijital ortamlarda, çarşıda, pazarda, her yerde şiddete uğruyorlar. Aslında kadın insanlığın varlığı, varlık simgesi. E, kadınlar yok olursa insanlık biter. E, her zaman söylüyoruz kadının adı var diye. Evet, kadının adı var. E, ama bunlar sadece gazete haberlerinde geçmesin. Başkanımın söylediği gibi bir sürü kadının ismi verdi. Biz Emine Bulut'u ne zaman unuttuk? Kızının gözünün önünde ölmek istemiyorum diye bağırmıştı. Burada Seda Camgöz kardeşimiz var. Boşandı, kocası tarafından katledildi. Bunlar unutulacak ya da e, daha haberlere bile geçmemiş e, bir sürü, bir sürü kadın var.
Ben o kaldırımdan geçemiyorum. Seda öğretmenin öldürüldüğü kaldırımdan, biliyor musun? Her geçtiğimde kanım donuyor. Her geçtiğimde o kadının hissettiklerini hayal edemiyorum bile. Ve kim niye yapamadı?
Kocaman oldu çocukları.
Ben orada değildim, görmedim. Niye bir arkasından bir şey nasıl indiremedi? Nasıl engelleyemedi? Ben hala anlam veremiyorum başkanım. Yani gerçekten anlam veremiyorum. Ben niye orada değildim? Belki bir şey yapardım. İnsan olmadığı yerden utanıyor.
Nefes almaya bile dahi utandığımız zamanlar oluyor. Cezasız kalmamalı, caydırıcı cezalar olmalı. Cezasızlık zaten e, insanları e, teşvik ediyor.
Cüret veriyor.
Cüret veriyor.
Bu cüreti engellemenin yolu yasaların düzgün bir şekilde uygulanmasıdır. Ve bunların uygulanabilmesi için de bu yasa uygulayıcılarının gerekli yetkilerin verilmesi ve gerektiği kadar çoğaltılması gerekiyor.
altı bin iki yüz seksen dört nolu e, kanunumuz. Yeter ki uygulansın. Sığınma evlerinin açılması lazım, kriz merkezlerinin daha fazla olması lazım. Kadınlarımıza psikolojik ve hukuki destek veren mekanizmaların derhal harekete geçirilmesi lazım. Çünkü biz bir kişi daha kaybetmek istemiyoruz.
Bir şey daha var gözden kaçırdığımız. Hep kadınlara eğitim vermeye çalışıyorsunuz be. Bu aile sadece kadın oluşmuyor. Kadın, erkek ve çocuktan oluşuyor. Bu, bu şekilde çoğalıyoruz biz. Kadın ve erkek ve çocuk olarak eğitimleri almamız gerekiyor. Tek bir şeyden değil. Ben cinsiyet eşitsizliğinden bahsetmiyorum. Cinsiyet eşitliği. Kadın, erkek. İki tarafında şiddetle alakalı eğitimi son derece Elzem bir şekilde almalılar ve erkekler de bu şekilde anneler tarafından en düzgün şekilde yetiştirilmeliler. Nereden başlasak kârdır.
Yetkililere sesleniyoruz. Bu sadece kadınların meselesi değil. Bu hepimizin meselesi. Toplumun meselesi. Lütfen çözelim artık şu kadın cinayetlerini, kadına yönelik şiddet haberlerini.